Evet. Yeni döndüm. Yarın öğleden sonra şirkette bir toplantı yaparız.
Neredesin Cemil?
Şimdi kapatmam lazım. Bir randevum var.
Alttan aldım yeteri kadar. Artık herkes ederi kadar. Çık dışarı Cemil. Nereye lan şerefsiz?
Fırat.
Sana bulaşmayayım diye beni tutan, elime silah almayayım diye uğraşan tek insanı. Anamı öldürdün lan.
Hayır Fırat. Anneni ben öldürmedim.
Şehadet getir.
Fırat, ne dediğinden haberim bile yok.
Şehadet getir dedim lan!
Fırat, bir aydır yurt dışındaydım. Ben annenin öldüğünü internette okudum. Başka bilgim yok.
Arabanın frenleriyle oynamışsın. Demek hedef bendim ha?
Fırat, senin gözünde her şey olabilirim. Ama ben senin kullandığın arabayı karıştıracak kadar aptal biri değilim. Eğer bunu ben yapmış olsaydım şu an karşımda konuşuyor olmazdın. Tamam. Tamam, çek tetiği. Çek. Ama annenin gerçek katili sokaklarda geziyor olacak Fırat. Gerçek denileni sorgulamak varken sana sunulana inanmak aptallıktan başka bir şey değil. Sen aptal biri değilsin. Yapma Fırat. Yapma.
Dua et başka biri çıksın. Yoksa bir dahaki sefere karşımda Azrail diz çökse bile seni affetmem Cemil. Seni affetmem.